Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ferrari gibi uçurdu başlığını atmış. Fotomaç her zaman olduğu gibi güzel bir dizgi hazırlamış bir Ferrari aracına. Hocayı da bindirerek elinde futbolculardan oluşan bir bayrak, çok güzel bir fotoğraf ortaya çıkmış. Fenerbahçe'de derbi zaferinden çok İsmail Kartal'ın performansı konuşuluyor. Yakaladığı puan ortalaması yine paylaşılmış, 2,25 şeklinde bir puan ortalaması. Süper Lig tarihinde de Fenerbahçe en az 15 maçta çalıştıran yerli teknik direktörler arasında da en yüksek puan ortalamasını 2,19 olarak paylaşmış. Gazete oyuncularını yeniden ayağa kaldıran, takımı ikinciliğe taşıyan, kendi döneminde lider olan 60 yaşındaki çalıştırıcı adeta tarih yazıyor şeklinde de devam etmiş. Kanarya son 6 maçta yerini korursa Devler Ligi'ne gidecek. Kalan maçlara şöyle bakacak olursak içeride oynanacak maçlar Göztepe, Gaziantep Futbol Kulübü ve Karagümrük karşılaşmaları, deplasman karşılaşmaları ise kalan maçlarda Çaykur Rizespor, Beşiktaş ve Yeni Malatyaspor deplasmanları da Fenerbahçe'nin bundan sonra kalan maçları.
Fenerbahçe Mısır'dan transfer yapıyor. O isimle prensipte anlaşıldı. Son olarak Süper Lig'in 32. haftasında Galatasaray'ı evinde ağırlayan Fenerbahçe mücadeleden 2-0'lık galibiyetle ayrılmış ve ligi ikinci sırada sonlandırmak adına büyük bir avantaj elde etmişti. Maçın ardından Fenerbahçe'de gündem teknik direktör konusu olurken Joachim Löw, İsmail Kartal, Jorge Jesus arasında karar verme aşamasına geçilmişti. Mısır basınından gazeteci Muhammed Sabah'ın Box to Box programında yaptığı açıklamaya göre Fenerbahçe, Zamalek forması giyen Ahmet Sayed Zizo ile prensipte anlaşmaya vardı. İşte o sözler. Zizo, Türk kulübü Fenerbahçe'den resmi bir teklif aldı ve prensip anlaşmasına varıldı. Fenerbahçe ile kulüp arasındaki görüşmeler şu aşamada devam ediyor. Bazı menajerlik şirketleri, Körfez takımları dahil olmak üzere bir İngiliz kulübünün de kendisine ilgi duyduğunu Zizo'ya aktardı ve bu görüşmenin ardından oyuncu kendisine gelecek daha iyi bir teklifi beklemeye başladı. Zizo Fenerbahçe'den de daha iyi bir teklif bekliyor. Oyuncu Avrupa'ya dönmek istiyor. İstediği teklifin gelmesi halinde Zamalek'ten ayrılmak için tereddüt dahi etmeyecek dedi. Peki Ahmet Sayed Zizo kimdir? 1996'da Mısır'da dünyaya gelen Zizo 1.80 boyunda ve sağ kanatta görev alıyor. Zizo tercih edilmesi halinde orta sahanın göbeği ve sol kanatta da yer alabiliyor. Zizo bu sezon 17 müsabakada 9 gole imza attı ve 6 asist üretti. Zizo'nun piyasa değeri 2 milyon euro.
Fenerbahçe'nin Jorge Jesus teklifi ortaya çıktı. Süper Lig'de Galatasaray derbisi zaferiyle ikinci sıraya yükselen Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi hedefine bir adım daha yaklaşıldı. Sarı lacivertler İsmail Kartal yönetiminde son 8 maçta 22 puan topladı. Kartal'ın öğrencileri bu mücadelelerde 7 galibiyet, 1 beraberlik elde etti. Fenerbahçe'de İsmail Kartal ile gelen bu yükselişin ardından yeni sezon öncesi hangi hoca ile devam edileceği merak konusu oldu. Portekiz basınında yer alan habere göre Sarı lacivertler Jorge Jesus 3 milyon euro önerdi. Jesus ise Sarı lacivertlerden 5 milyon euro talep etti. Görüşmelerin hala devam ettiği aktarıldı. Fenerbahçe'den Acheampong bombası. Süper Lig'de son maçında ezeli rakibi Galatasaray'ı 2-0 yenerek son 8 maçında 7 galibiyet ve 1 beraberlik alan Fenerbahçe ikincilik için avantaj elde ederek Avrupa bileti için mücadelesine devam ettiriyor. Ara transfer döneminde sessiz kalan Fenerbahçe yeni sezona yeni transferlerle etkili ve hızlı girmek istiyor. Transfer için kolları sıvayan yönetim listedeki oyuncular için harekete geçti. Takıma hızlı ve etkili oyuncular almak isteyen Fenerbahçe aradığı oyuncuyu Çin'de buldu. Sarı lacivertli yönetim Çin Ligi ekiplerinden Shenzhen'de forma giyen 28 yaşındaki Ganalı Yıldız Frank Acheampong için kolları sıvadı. Özellikle de sol açıkta çok etkili oynayabilen Frank Acheampong hızı ve çevikliği dikkat çeken bir oyuncu. Fenerbahçe oyuncu için iletişime geçmeye başladı. Fenerbahçe oyuncuyu kulübü Shenzhen'den satın alma opsiyonunu kiralamak istiyor. Ganalı oyuncunun sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor. Acheampong 2018 yılında Anderlecht'ten Çin ekibi Shenzhen'e bedelsiz olarak transfer olmuştu. Çin'de 100 maça çıkan Acheampong 35 gol ve 19 asistle takımına katkı yaparak dikkat çekti. Oyuncunun piyasa değeri şu an 5 milyon euro olarak gösteriliyor. 2015 ve 2017'de AFCON'da oynayan Frank Acheampong 2022 Dünya Kupası'nda da Gana formasıyla görev yapacak. Acheampong Gana formasıyla 23 maçta 2 gol kaydetti. Kanarya'dan sol bek bombası. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi için güçlü bir kadro kurmak isteyen Sarı Lacivertler'de hedef yeni sezon öncesi transferleri tamamlamak. Fenerbahçe'de özellikle kadro omurgası konusunda büyük bir aşama kaydeden Sarı Lacivertler'de öncelikli hedef sol bek olarak öne çıkıyor. Novak'tan o bölgede istediği verimi alamayan ve zaman zaman Ferdi ve Szalai tercihlerini yapan Sarı Lacivertler sol bek için nokta atışı yapmak istiyor.
Fenerbahçe, İspanya Ligi takımlarından Espanyol'da forma giyen sol bek Adria Pedrosa için devreye girdi. 23 yaşındaki İspanyol sol bek La Liga'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Avrupa takımlarından da talipleri olan Pedrosa'nın sözleşmesi 2023 yazında sona erecek. Kanarya'nın transferdeki hedefi ise düşük bir bonservis bedeliyle Pedrosa'yı kadrosuna katmak. Güncel piyasa değeri 9 milyon euro olan genç sol bek için Espanyol kulübünün bonservis beklentisi ise 4-5 milyon euro civarı. 1.72 boyundaki oyuncu Espanyol'da bu sezon 29 maça çıkarken 2 gol ve 2 asist kaydetti. İspanya U21 takımında da 9 karşılaşmada boy gösteren sol bek 2 gol attı. Pedrosa sol bek bölgesinin yanı sıra sol kanatta da forma giyebiliyor. 23 yaşındaki futbolcu hücuma verdiği destek ve etkili ortaları ile dikkat çekiyor. Fenerbahçe'de zaferi getiren 7 hamle. A'dan Z'ye hummalı bir çalışma. Fenerbahçe için 2-0'lık galibiyetle biten Galatasaray derbisi her zamankinden önemliydi. Sarı lacivertler evinde ezeli rakibini 2016'dan beri yenemiyordu. İkincilik koltuğuna bir türlü ulaşılamıyordu. Kritik galibiyetin temelleri Samandıra'da atıldı. Fenerbahçe şans eseri değil 7 önemli hamlede rakibini alt etmeyi bildi. 1. Galatasaray derbileri Fenerbahçe'nin bayramıdır sloganıyla tüm tesis bayraklarla süslendi. Ekranlarda derbi zaferleri izlettirildi. Mert Hakan liderliğinde futbolcular kendi aralarında toplantılar yaptı. Takım halinde yemeğe çıkıldı. Takım ruhu oluşturuldu. 3. İsmail Kartal ve yardımcıları rakibi titizlikle analiz etti. Fiziksel çalışmalara da ağırlık verildi. Galatasaray adeta ezberletildi. 4. Başkan Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri hazırlık sürecinde takımın yanında oldu. Onların katkısı moral motivasyonu çok arttırdı. 5. Yönetim derbi öncesinde futbolcuların tüm maç başı ve transfer taksitlerini hesaplara yatırdı. Ödeme doping etkisi yarattı. 6. Kartal satranç ustası gibi takımını yönetti. Rakibin defanstan oyun kurması engellendi. Mert Hakan ve İrfan Can'ın pasları denge bozdu. 7. Taraftarlar Kadıköy'deki eski derbi atmosferinin yeniden oluşmasını sağladı. Futbolcular tribünleri gezerek teşekkür etti.